Gül bahçesinde bir gül gülüm. Gönder gelsin ellerinden ölüm. Böyle diyor naçizane gönlüm. Özüm, sözüm birdir gülüm. Nerede bahar? Kalmadı gözümde. Küçük bir yalan bile yoktu sözümde. Bir ölüm kaldı önümde. Gerisi hepten yalan gülüm. Sana da söyledim mi o şarkıyı? Bir rüzgardı gelip geçer sandım. Kapatıp gittin yüzüme kapıyı. Gözün gözüme değmedi gülüm. Ömür dediğim senin ellerindi. Gönül dediğim bakışlarında eridi. Sözlerim kurudu dudaklarında. Çöle döndü kalbim gülüm. Hani ufak tefek dudaklarım nerede? Uzun siyah saçlarım, titrek ellerim nerede? Kara kaşlarım, kara gözlerim nerede? Alıp beni benden götürdün gülüm. Şimdi yokluğun kadar yakınım sana. Ömrü uzatsam, dokunsam sana. Yaş kalmadı gözlerimde inansana. Ruhum seni arıyor, neredesin gülüm? Anladım, geçip gittin benden. Ölmüşüm bakmadığın gözlerinden. Sessizliğine gömüldüğüm sözlerinden. Makbere inmişim gülüm. Yan yana yansın yüreğim şimdi. Asya'ya dönsün yüzün şimdi. Yesevi'nin gönlüne gir şimdi. Aynı gönülde yanalım gülüm. Sonu geldi sonun, eninde sonunda. Ne vardı başta, ne bitti sonunda. Evvel ahir aşk yolunda. Yandım, yakıldım gülüm. Amayım dünyaya geleli beri. Kırık kolum kanadım seni bildim bileli. Uçmuşum kubbeye dönmezim geri. Gönlüme gönlünü koymadın gülüm. Bekledim 40 yıl dönersin diye. Sordum kalbime kimi beklersin diye. Hak söyledi aşk tek kişiliktir diye. Hakka döndüm senden geçtim gülüm.